Name ist Rolli. Rolli Schmidt.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Az önce T R T Çocuk'a bir şeyler oldu. Simsiyah ekran oldu. Arkadaşlar bu sırada bu gerçekten gerçek. Maalesef bulut var. Yazısı gitmedi, logo gitmedi. Değişik değişik ekrana bir şeyler geldi. İnanamıyorum. Gerçekten ş-, şimdi İnat Box'tan göstereceğim. Az önce ne olduğu ile ilgili hiçbir fikrim yok. Şu an yazı yok. İnşallah T R T Çocuk'a bir şey olmamıştır. Arkadaşlar gerçekten oldu. Hemen göstereceğim size. Neden böyle olduğu ile ilgili hiçbir fikrim yok. Pat diye oldu. Evet bakın. En baştan başlatacağım. Şu anda da zaten siyah ekran var.
Ne oldu?
Evet, burada oluyor bir şeyler. Evet, şimdi olacak. Evet, burada başladı. Böyle simsiyah oldu. Böyle az önce gibi bir şeyler oldu. Bir şeyler parladı. Yayın gitti. Yayın kesildi. Yayın koptu. Bir şey oldu. Bakın saati de göstereyim. Bu az önce oldu. Bakın.
Durmaz artık.
Sırf kınalı mı? Baksanıza duman da ortalıkta görünmüyor.
Biraz önce kurbağaların peşinde koşarken gördüm onu.
Şimdi tekrar gidecek. Ve isim de gidecek.
Yaşasın. Gök
Evet. Burada isim gidiyor. Hala isim yok.
yapıyorsunuz orada? Ne oldu?
Arkadaşlar bu montaj değil. Evet.
Kuşağının bittiği yeri göstereyim mi Kınalı?
Buradan sonra asla isim gelmedi.
Hey! Beni de bekleyin.
Name ist Rolli. Rolli Schmidt.